Dikkat dikkat. Bu Cahare Silahlı Kuvvetleri'nin bir bildirisidir. Ben Tankçı Albay Muzaffer En Muzaffer. Bu bildiri Sayın Devlet Başkanımız Ahmet Jahrein Sonuç adına yapılmaktadır. Dün Kısmetse Olur programını izleyen vatandaşlarımızın kullandığı oylar maalesef bot hesap yalanıyla silinmiştir. Kısmetse Olur yetkililerine buradan ulaşmak istiyoruz. Ve kendilerine son kez diplomatik yollarla şunu sormak istiyoruz. Oylarımızı neye dayanarak sildiniz? App'inizin defalarca çöktüğünü bizim yüklenmelerimizden ötürü fark etmediniz mi? Bu gerçek insanların verdiği oyları nasıl silersiniz? Acilen cevap bekliyoruz. Şaka bir yana arkadaşlar, bu kız tabii ki TikTok'ta 1.2 milyon takipçisi olan bir kız olduğu için bunlara izlenme getirecek. Sonuçta dijital mecrada bir iş yapmaya çalışıyorlar. Ve bu kızı biz piyasadan sildik. Yani oylama bu şekilde giderse kız programın sonuna kadar kalmasını hesapladılar muhtemelen. Kızın parasını da cebine koymuşlardır. Biz kızı şimdiden yok edersek ne olacak? Bütün planlar alt üst. O sebeple bizim oylarımızı silmişler <laughs> yani bu çok belli. Ama buradaki mesele şu, Twitter'da da beni linçleyen bir kadın güruhu var. Yani şuna alışmışlar. Yıllarca kadınlar bu programı kendi içlerinde izleyip bütün erkekleri orada aşağılamaya alışmışlar. Aralarından bir tane erkek çıkıp sırf saygı duymuyorum dedi diye inanılmaz bir kudurdular. Yani orada erkeklere salak mı denmedi, boylarıyla mı taşak geçilmedi, yüzünün içine baka baka bunun cebinde para yoktur mu denmedi. Yani geçin bu işleri aga. <laughs> Yani Öykü Serter dahil orada erkeklerle dalga geçiliyor. Eline bakıyorlar, ayağına bakıyorlar, boyuna bakıyorlar. Boyunu beğenmezlerse dalga geçiyorlar. Bunun cebinde parası yok diyorlar. Cansel adamın suratına salak diyor, kikir diyorlar, kahkahalar atıyorlar arkasından bilmem ne. Yani istediklerini yapıyorlar. Orada adam hiç sıfatını, saygısını bozmadı. Ben saygı duymuyorum sana dedi. Aman yarabbi, ortalık yıkıldı. Adamı kitlelerin önüne attılar. Bir de kız çıktı şey dedi. Sen benim fanlarımdan kork falan dedi. Bütün ulan senin fanların bütün gece oy dilendin. Canlı yayında TikTok'ta 10.000 oy alabilmişsin kardeşim. Biz o app'i 3 kere çökerttik oy <laughs> verirken yani. Şimdi işin özü, Kısmetse Olur ekibi şimdi ciddi yalan söylemeyen, oylara düzgünce sayan bir program mı olacak? Yoksa yalandan bir şeyler çeviren bir program mı olacak? Şimdi onu göreceğiz. Bugün yine oylarımızı atarız. Bakalım neler olacak. Sevgili Kısmetse Olsun ekibi, bu storyleri takip ettiğinizi biliyorum.
Bu insanlar tüketicidir. Sizin aplikasyonunuzu indirdiler. Reklamları izlediler bu aplikasyondaki ve bu insanlar sizin için tüketici ve müşteridir ve hakları vardır. Bu insanların attıkları oyları öyle zınk diye silemezsiniz. Sırf bir yarışmacınızla yaptınız anlaşmadan ötürü. Ha silecekseniz o zaman deyin ki halk oylaması yapmıyoruz. Biz kendimiz karar vereceğiz. Böyle bir plan çizdik. Oradan ilerliyoruz. Karar verin. Karar verin. Ona göre. Bakın. Halkın parmağı bu. Benim değil. Karar verin ona göre. Yani bilmiyorum. Yasal hakları var sonuçta bu insanların. Ben oyumu verdim. Oyum gitmedi. O kadar da reklam izlettiler. Hayırdır diyebilirler yani.